Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnemâ zâlikumuşşeytânu yuhavvifu evliyâehu. Felâ tehâfûhum ve khâfûni in kuntum mu'minîn. Ve lâ yahzunke'llezîne yusâri'ûne fil kufr. İnnehum len yadurrullâhe şey'â. Yuridullahu ellâ yec'ale lehum hazzan fil âhire ve lehum azâbun azîm. İnnellezîne işteravul küfre bil îmâni len yadurrullâhe şey'â ve lehum azâbun elîm. Ve lâ yahsebennellezîne keferû ennemâ numlî lehum hayrun li enfusihim. İnnemâ numlî lehum liyezdâdû ismâ ve lehum azâbun muhîn. Mâ kânallâhu liyezerel mu'minîne alâ mâ entum aleyhi hattâ yemîzel habîse mine't-tayyib. Ve mâ kânallâhu liyutli'akum alel gaybi velâkinnallâhe yectebi velâkinnallâhe yectebi min rusulihi men yeşâ'u feâminû billâhi ve rusulihi. Ve in tu'minû ve tettekû felekum ecrun azîm. Ve lâ yahsebennellezîne yebhalûne bimâ âtâhumullahu min fadlihi huve hayran lehum. Bel huve şerrun lehum.
يطوقون ما بخلوا به يوم القيامة ولله ميراث السماوات والأرض والله بما تعملون خبير. لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول، ونقول ذوقوا عذاب الحريق. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار. قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي، وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين. فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر، والزبر والكتاب المنير. صدق الله العظيم. El-Fatiha. Yüce Rabbimize hamd, Peygamber Efendimiz'e salat ve selam olsun. İnnemâ zâlikumu'ş-şeytanu yuhavvifu evliyâe. Şeytan istiyor ki onun yandaşlarıyla, onun yandaşlarından korkasınız. Onun dostlarından korkasınız ister. Kimler onlar? Kafirler, münafıklar ve müşrikler.
Ama Cenab-ı Hak diyor ki فَلَا تَخَافُوهُمْ, onlardan korkmayın. Ve khafuni, sadece benden korkun. İn kuntum müminin, eğer inanıyorsanız. İnananlar olarak sadece Allah'ın azabından korkalım. Sadece Allah'a saygılı olalım. Başka hiçbir şeyden korkmayalım. Ve lâ yahzunkellezîne yusâri'ûne fil kufr. O kafirlerin küfür davası için koşuşturmaları, harcamaları üzmesin seni. İnnehum len yedurrullâhe şey'e. Onlar Allah'a hiçbir zarar veremezler. Yani İslamiyet'e, kutsal değerlere Allah izin etmediği sürece asla zarar veremezler. Onlar ne kadar çoğalırlarsa çoğalsınlar, ne kadar ordu toplarlarsa toplasınlar, onlar asla müminlere zarar veremezler. Allah dilemedikçe. Yeter ki müminler takva sahibi olsun ve sabredenlerden olsunlar. Allah'a ve Resulüne itaat etsinler. İn yansurkumullahu felâ gâlibe lekum. Allah size yardım ederse sizi kimse mağlup edemez. Ve in yahzulkum, eğer Allah sizi yüzüstü bırakırsa, yardımsız bırakırsa, femen zellezî yansurukum min ba'di. Ondan başka size kim yardım edebilir? Yuridullahu ellâ yec'ale lehum hazzan fil âhire. Allah evet onları ahirette nasipsiz kalsınlar istiyor. Bu dünyada Allahu Teala onlara vermesi onlara lütfettiğinden değil. Dünyalık veriyor Allah o kafirlere. Ahirette artık ve mâ lehu fil ahireti min nasip, bir nasipleri kalmasın diye. Ve lehum azabun azim, ahirette onları çok büyük bir azap bekliyor. Çünkü onlar Allah'a ve Resulüne savaş açtılar. Müminlere savaş açtılar. Müminlere işkence yaptılar. Neden? Allah'a iman ettikleri için. O yüzden onlar için çok büyük bir azap var. İnnellezîne işteravul küfre bil iman. Kim ki iman yerine küfrü satın alırsa, küfrü tercih ederse ki onlar bunu yaptı. Len yadurrullâhe şey'e. Ayet tekrar ediyor. Allah'a asla zarar veremezler. Ve lehum azabun elim. Onlar için elem verici bir azap vardır.
Ve lâ yahsebennellezîne keferû ennemâ numlî lehum hayrun li enfusihim. Zannetmeyin ki Allah o kafirlere bu dünyada muhlet tanıması onlar için bir hayır. Onlara ömür vermesi, onlar işte böyle bakıyorsunuz bugün bile dünya üzerinde işte en güçlü ordulara kimler sahip? Onlar sahip değil mi? Öyle diyorlar. Bugün dünyanın yaklaşık sekiz milyar nüfusundan bahsediyor değil mi? sekiz milyar. Bunun dörtte biri Çin. Yani dört kişiden biri Çinli zaten. Bunların çoğu nedir? Kafir. Kafir, komünist Çin. Evet. Oradaki Müslüman Türk kardeşlerimize, Uygur Türklerine böyle el altından ne yapıyorlar? İşkence yapıyorlar. Dünyaya kendilerini çok iyi gösteriyorlar. Gazeteciler gidiyor, onlara önceden rüşvet veriyorlar. Çekmeyin doğruları anlatmayın diye. Ya da korkutuyorlar. Ve onlara bak diyorlar, biz bunlara iyilik yapıyoruz. Topluma kazandırmaya çalışıyoruz, eğitim veriyoruz. Halbuki orası eğitim kampı değil, işkence kampı. Kapalı kapılar ardında neler yapıyorlar? Toplum olarak narsist. Yani dışarıya iyi gözüküyor ama içeride ne yapıyor? Eşkıyalık yapıyor. Terörist bunlar. Aynısını işte Suriye'de Esed yaptı. Dünyaya kendini çok iyi gösterdi. Çağırdı gazetecileri, Avrupalı gazeteciler, işte siyasetçiler. Bakın görün biz bu insanlara, ben halkıma nasıl davranıyorum, güzel davranıyorum. Halbuki Sednaya hapishanesini hepimiz gördük değil mi? Geçen sene mi ifşa oldu? Neler yapmışlar adamlar. Pres makinalarında öldürmüşler. Yani şöyle kağıt haline getirmişler insanları. Neler ne zulümler. E tabi bunların karşılığı ne? Ahirette büyük bir azap. O yüzden Allah buyuruyor ki ve la yahsebenne, sanmasınlar ellezine keferu, o kafirler sanmasın ki ennema numli lehum hayrun li enfusihim, Allah'ın bu dünyada onlara muhlet tanımasını sanmasınlar ki onlar için bir hayır olacak. Uzun ömürlü olmaları, güçlü olmaları, güçlü silahlara sahip olmalarından dolayı zannetmesinler ki onlar için bir hayır. İnnemâ numli lehum hayrun liyezdâdu ismen. İnnemâ numli lehum liyezdâdu ismen. Allah istiyor ki onların günahları daha da ziyadeleşsin, isyanları daha da çoğalsın, böylece azabı daha çok hak etsinler diye. Şımardıkça şımarıyorlar. Yani bunlar adam olur falan zannetmeyelim. Ne kadar e, onlara anlatılırsa anlatılsın ayetler, Allah'ın ayetleri ne kadar okunursa okunsun ne yapıyor? Ee, yine zulmünü giderek artırıyor, şımarıklığını giderek artırıyor.
Ya, işte Siyonist İsrail'in yaptığı giderek artırıyor. El altında hala bombalıyor. Kendini dünyaya çok iyi gösteriyor. Ve lehum azabun muhin. Onlar için alçaltıcı bir azap vardır diyor Cenab-ı Hak. Burada müminlere de bir işaret var. Ma kana Allahu liyezeral müminin. Müminler kendilerini hani zannetmesinler ki Allah onları da imtihan etmeyecek. Ehasiben nasu en yutraku en yekulu amennâ ve hum la yuftenun. Sadece iman ettik demekle müminler sanmasınlar ki Allah onları da imtihan etmeyecek. Evet, Allah bizi de imtihan ediyor. İşte Uhud'da olduğu gibi. Ne yaptı? Bir an gözlerini dünya, evet o dünyalıklar e, efendim gözlerinde büyüdü. Biz de ganimetten pay alalım dediler ve Allah'ın Resulüne ne yaptılar? İsyan ettiler. İsyanın sonucu ne oldu? Tokat. Ama yine şefkat tokat. Allah çünkü müminlere merhametlidir. Ve lekad afallahu anhum. Allah yine de onları affetti. Peygamber aleyhisselam onları affetti. Onları affet demişti çünkü Cenab-ı Hak. Onların yüzüne dahi vurmadı hatalarını. Mümin hata eder ama hatada ısrar etmez. Döner tövbe eder. Allah da böylelerinin tövbesini kabul ederim diyor. Müminlerin böyle e, müminlerin tövbesini kabul eder. Ama mü, münafığa, kafire Allah azap ediyor. Allah niye bizi imtihan ediyor? İnsanlığı, e, müminleri, müminle kafir, şimdi münafık ayırt olsun diye. Hatta yemizel habise minet tayyib. Pisle temiz ortaya çıksın diye. Bak, temiz olarak müminleri ifade ediyor Cenab-ı Hak. Ne güzel bir ifade. Temiz, tayyip, tayyibat. Ama münafıkları ne olarak ifade ediyor? Habis, pis yani, necis. Çünkü onlar gerçekte iman etmemişler. İyi ile kötü ayırt olsun. Müminle münafık ayırt olsun diye Cenab-ı Hak müminleri de imtihandan geçirir. Ve mâ kânallâhu liyutli'akum alel gâib. Allah müminlere gayb konusunda bilgi vermez. Ki biz de anlayalım kim mümin, kim münafık. Değil mi? Ya da başlangıçta münafıktır ama sonradan iman eder. Münafıklıktan vazgeçer. Nitekim Peygamber Efendimizin nasihatleri sonucunda birçok münafık münafıklıktan vazgeçmiş, gerçekten iman etmiştir. Birçok müşrik sonradan iman etmiş. Ya mesela onlardan yani Peygamber Aleyhisselam Uhud'da işte kılıç çekenlerin çoğu sonradan Müslüman oldu. Onlardan biri Halid bin Velid. Değil mi?
Müslüman olduktan sonra nice yüzlerce gazvede komutanlık yaptı. Yani onun katıldığı, komutan olduğu savaşların hiçbirisi kaybedilmedi. O yüzden Peygamber Aleyhisselam ona Seyfullah unvanını verdi. Halbuki Uhud'da Müslümanlara kılıç çekmişti. Yani önemli olan sonradan ne yaptığımızdır. Sonradan. Ama bazıları da mürted oldu. İlk başta iman etmişti, sonradan Müslümanlıktan vazgeçti. Mekke'ye geri döndü. Yine putperestliğe döndü. Bu da var yani. O yüzden ne diyoruz? Ya Rabbi sonumuzu hayreyle. Ya çok önemli. Ne oldum dememeli, ne olacağım demeli demiş atalarımız. Yani hiç kimseyi kınama, hiçbir zaman kendini başkalarından üstün görme, ne oldum deme, kibirli olma, namaz kılmayanları küçümseme, elinden geliyorsa dua et, dilinden geliyorsa nasihat et. Evet. Yani Allah e, imanla, salih amelle göçmeyi nasip eylesin. Son nefesimizde imanla göçmeyi nasip etsin Cenab-ı Hak. Buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü. O yüzden o Uhud Savaşı'nda da e, yetmiş şehit verildi. O kafirler ne yaptılar? Elini kolunu sallayarak Mekke'ye gittiler. Allah isteseydi onları toplu helak edemez miydi? Çünkü peygambere kılıç çekmişler, yaralanmış Allah'ın Resulü. Yapardı. Ama Allah biliyordu ki onlar iman edecekler. Ama insanlar bilmiyordu. Aynı şeyi bize de söylüyor. O yüzden ve mâ kânallâhu liyutli'akum alel gayb. Gayb konusunda Allah size bilgi vermedi. Evet. O yüzden Allah'ın bildirdiği kadarını biliyoruz. Allah'ın bildirdiği kadar. Ve lâ yuhitûne bi şey'in min ilmihi illâ bimâ şâ'e. Allah'ın bildirdiği kadarını biz bilebiliyoruz. Ve Allah peygamberine de velakinnallâhe yectebi min rusulihi men yeşâ'u. Gayb konusunda dilediği kadarını bilgi verir. Yani peygamberine bile her türlü gayb bilgisini vermemiş. Mesela kıyametin ne zaman kopacağı. Gelmiş peygamberimize sormuşlar. Kıyamet ne zaman kopacak? Kıyamet için ne hazırladın diyor. Yani ben de bilmiyorum diyor ne zaman kopacağını. Onun bilgisi indallah. İnnemez sa'atu indallah. Ancak Allah katındadır diyor.
Ha. Peki biz ne yapmamız gerekiyor? Cenab-ı Hak bize ne öğütlüyor bu konuda? فَآمِنُوا بِاللّٰهِ وَرَسُولِهِ. Allah'a ve Resulüne iman edin. Ve in tu'minu, eğer gerçekten iman ederseniz ve tettekû, Allah'a karşı gelmekten sakınırsanız felekum ecrun azim. Sizin için büyük mükafat var müminler için. Bir de Allah bizi cimrilikten sakındırıyor. Cimri olmayın diyor. Ve la yahsebennellezine yebhalune bima atahumullahu min fadlihi huve hayran lehum. Allahu Teala size lütfundan ihsanda bulunmuş. Size rızık vermiş, zenginlik vermiş. Bu konuda cimri olmayın diyor. Cimri olmayın. Seyutavvakune ma bekhilu bihi yevmel kıyame. O cimrilik yaptığınız şey kıyamet günü sizin boynunuza dolanacak. Bak bu ifade seyutavvakun, sizin boynunuza dolanacak. Peygamberimiz bunun ne anlama geldiğini açıklıyor. Diyor ki cimrilik, cimrilik ettiğin o mal kıyamet günü korkunç zehirli bir yılan haline dönüşür ve o insanın diyor boynuna dolanır. Senin dünyadaki infak etmediğin, zekatını vermediğin, çokça hayır yapmadığın malınım diyecek. Onu diyor zehirleyecek, onu sürekli sokacak diyor. Allah böyle bir azaptan bizleri muhafaza eylesin. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam insanoğlu diyor malım malım der durur. Halbuki malım dediği onun diyor yiyip tükettiği helalinden bu dünyalık olarak giyinip eskittiği, bir de hayra harcadığıdır. İkisi bu dünyada kaldı. Yediğin, giyindiğin her neyse. Onlar burada kaldı. Ama diyor ahirete gidecek olan senin o malından yaptığın hayırlardır. Özellikle askeri harcamalara işaret ediyor. Savaşla ilgili konular devam ettiği için. Yani askeri de diyor destekleyin, Mehmetçiği destekleyin, o şehit ailelerine destek verin diyor. Devlet olarak bir kere destek vermesi lazım değil mi? Devlet niye var? Şehitlere, şehit ailelerine, o yetimlere sahip çıkacak. Onlar öyle üç beş kuruş parayla değil. Gerçekten giderlerini karşılayabilecek şekilde onları ihya edecek. Ha, devletin yetmediği yerde de biz müminler zaten varız. Elhamdülillah. Müminler cömerttir. El Fatiha.